HepinizeMerhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yeni bisikletini tanıtacağım arkadaşlar. İstanbul Kart'la tanıtabiliyorsunuz. Şu an için ben sadece Florya'da gördüm. Böyle İstanbul kartınızda saati on beş T L'ye binebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlarınızla, ailenizle rahatlıkla kullanabileceğiniz bir bisiklet arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar bunun, e, saati on beş T L. İstanbul Kart'la hiçbir şey yapmadan, yani sadece İstanbul kartınızdaki on beş T L ile kiralayabiliyorsunuz. Şunlar da klasik standart isbikeler zaten. Bunlar için uygulama indirmeniz gerekiyor. Ama bunun için gerekmiyor arkadaşlar. Bu şekilde.
Ya senin durumun nasıl? Anne içinden nasıl geçiyorsa öyle.
Ben her şeyi biliyorum.